Gelişimin ev ortamında desteklenmesi. Öğrenme, bireyin yaşantılar sonucu davranışlarında meydana gelen değişmelerdir. Her bireyin öğrenme süreci farklıdır. Gelişimsel geriliği olan çocukların da öğrenebildiği aşikardır. Söz konusu çocukların öğrenme süreçlerini bilmek, onlara verilecek eğitim hizmetlerinin kalitesini de arttıracaktır. Peki, gelişimsel geriliği olan çocukların gelişimlerinin ve öğrenmelerinin ev ortamında desteklenmesi nasıl olmalıdır? Bu konuda Doçent Doktor Necdet Karasu hocamız neler söyleyecek hep birlikte dinleyelim.
Gelişimsel gerilik, çocuklarımızın gelişim alanları dediğimiz sözel, sosyal, bilişsel, fiziksel ve motor gelişim alanlarında akranlarına göre anlamlı farklılık yaşamalarıyla gerçekleşen bir süreçtir. Bu süreçte diğer engel gruplarından farklı olarak gelişimsel gerilik birden fazla gelişim alanında sorunlara yol açabilmektedir. Bu sorunlar günlük yaşamımızda diğerleriyle ilişkiye geçmek, günlük becerilerimizi yerine getirmek, bir yerden bir yere hareket etmek ya da en basitinden kendi bakımımızı yapabilmekle ilgili bile sorunlar çıkarabilmektedir. Pandemi sürecinde evinde eğitimden mahrum kalmakta olan çocuklarımız için bu süreç daha da güçleşir hale gelmektedir. Ebeveynlerimiz bu süreç içerisinde her zamankinden daha fazla sorumluluk almak durumunda, her zamankinden daha fazla yorulmak durumunda kalmaktadırlar. Onlar için basitçe önerebileceğimiz bazı ipuçları vardır. İlk olarak her zaman aklımızda tutmamız gereken en basit şey, siz varsanız onlar var. Öncelikli olarak ebeveynlerimizin kendilerine dikkat ediyor olmaları gerekiyor. Bir, temizlik, maske ve mesafe kuralına dikkat ederek, kendi sağlıklarına dikkat ederek Covid'i evlerinden uzak tutmaları ve çocuklarının eğitiminin devam etmesini sağlıyor olmaları gerekmektedir. İki, kendi sağlıklarını ve yaşam biçimlerini eskisi gibi devam ettirerek bir şekilde çocuklarının rutinlerini devam ettiriyor olmaları gerekmektedir. Tüm bunların yanındaysa ev içerisinde gerçekleştirilebilecek çok basit şeyler vardır. Bunlardan bir tanesi yaşam biçimimizin değişmekte olduğunu hatırlayıp gelişimsel geriliği olsa dahi tüm çocuklarımızın diğerlerinden öğrendiğini hatırlıyor olmaları gerekiyor. Bu süreci ayakta tutabilmek için kendileri, eşleri, çocukları, kendi anne babaları da bu sürecin içerisinde olması gerekiyor. Bu sosyal çevrenin dışında çocuklarımızın öğrenmesi gereken, bu yeni normalimiz içerisinde öğrenmesi gereken çok basit bir şey daha var. Diğerleriyle yeni yollarla etkileşime geçiyor olabilmek. Bunun için Biz anne baba olarak diğer insanlarla etkileşime geçerken çocuğumuzun da yanımızda bulunmasına özen göstermeliyiz. Onların da bu sürecin bir parçası olması için destekte bulunmalıyız. Aynı zamanda daha da basit olarak yapılabilecek bazı şeyler var. İlk tavsiyem şu olacaktır. Basitçe yanınızda telefonunuzu bulundurun ve o telefonla çocuğunuzun ses kaydını alın, görüntü kaydını alın, fotoğraflarını çekin ve bunları eğitimcilerle paylaşın veya size destek olabilecek insanlarla paylaşın ki onlardan size ipuçları gelebilsin. Bu fotoğraflarınız, ses kayıtlarınız ve günlük kayıtlarınız çocuğunuzun adım adım ne yaptığı, nasıl değiştiği, nasıl geliştiğiyle ilgili olarak size ve eğitimcilerinize basit ipuçları sağlayacaktır. Ve birlikte işbirliğini arttırmanız için size fırsatlar sağlayacaktır. Bu fırsatlar dahilinde yeni şeyleri nasıl yapabileceğinizi onlarla konuşarak, istişare ederek yeni durumlara taşıyabilirsiniz. Tüm bu süreç içerisinde sizin gözünüzün çocuklarınızın üzerinde olması, evin içerisinde neler yapabileceğiniz için size eğitimcilerle işbirliği için yeni fırsatlar sağlayacak. Lütfen bunları aklınızda tutun.